Herkese merhabalar. Yarıştayız Amerika programına hoş geldiniz. Bugün yedi koşulu Belmont programı var. Ben Deniz Barış Yavaş, bir tane yabancı yarış yorumcusu. Koşuları yorumlamaya çalışacağım. Başarılı olmaya çalışacağız. Güzel bir program var. Uzun süreden sonra ilk defa tek altılı var. yedi koşulu bir program. İlk koşu altılı dışı olan yirmi kırk beşte başlıyor. Altılı da yirmi bir on beşte başlıyor ikinci koşuyla birlikte. İki bankolu bir e, oyun vereceğim. E, bankolara da çok inandım. Bir tanesi zaten takip atımdı. E, bir yağmur yağmıştı. Koşunun e, pistlerin değişmesini bekliyordum. Ama değişmedi. Çok iyi oldu. Bu, bunun için yani şeyde yumuşak da çıkmadı çim pistler. E, gayet güzel oldu. Güzel mücadeleler olacak. Öncelikle bakalım e, mesajımız var mı? Ve e, sevgili dostlar, izleyen herkes bir beğeni yapar, kanalı da paylaşırsa sevinirim. E, öncelikle her zamanki gibi sevgili Ercan Çalışkan mesaj atmış. İyi yayınlar. Herkese bol şanslar dilemiş. Size de Ercan Bey bol şanslar diliyorum. Destek verdiğiniz için tekrar teşekkürler. Hemen ben boş köşeye geçeceğim. Fazla bekletmeden birinci koşu yirmi kırk beşte bin altı yüz metre kum pistte koşulacak. Bu koşuda e, altı numaralı Safkan koşudan çıktı. Buradaki detayları gelince yani buraya çok fazla yüklenmedim. Yedili plase ayağı. Yani üç isminde hatta dört ismin rahatlıkla yeterli olacağını düşünüyorum. Esasında zor bir koşu. Altılı içinde olsaydı ben buraya büyük bir ihtimal hepsi yapardım. Çünkü istikrarsız isimlerin olduğu bir koşu. Ama bir numaralı kulvardan çıkacak Manuel Franco avantajıyla seride bir isim. Yani stili bir rakibi var ama kulvar avantajı ve Manuel Franco olduğu için bir numaralı Spirit of Esther e, benim stili rakibi olduğu için Safkan beyaz bayrak ayna yapabilir. Diğer safkan sıkıştırırsa o zaman hani işler değişebilir. Eğer ki zaten jokeyi e, daha etkili biri olsaydı dört numaralı Political Spin'i baş en önde önerecektim ama jokeyinden dolayı plaseye aldım. dört numaralı Political Spin ikinci atım ve tabii ki burada diğer iki tane iyi jokey e, Kendrick Carmouche ve Flavien Prat'ın bindi. Flavien Prat'ın bindiği yedi ve sekiz numaralı safkanlar e, burada değerlendirebiliriz. Yani burada bir, dört, yedi, sekiz, yedili plase için yeterli olacaktır sevgili dostlar. Pra derken bazen e, kafa Prag'a gidiyor. Slavia Prag, Sparta Prag futbol e, sürekli yıllardır içinde olduğumuz için e, Prag'da bazen böyle karışıklıklar oluyor. Evet sevgili dostlar, hemen Altının ilk ayağı ikinci koşu yirmi bir on beşte başlıyor dediğim gibi. bin iki yüz metre kum pistte dişilere ait bir koşu olacak. Burada ben bir safkanı ön planı çıkartıyorum. Hani o safkanla da kombine bahiste değerlendirebiliriz. Yani tek olarak kombine bahisi ya da vereceğim iki bankoyu da ekleyerek üç adet, e, üç adet bir kombine bahis oluşturabilirsiniz. E, bu safkanda üç numaralı Red Velvet Cake. E, bu safkan içinde detayları gelince şöyle, esasında iki dezavantajı var bu safkanın. Birincisi antrenörün Melanie Giddings. Yani ilk startlarda, ilk koşan taylarda çok başarılı bir antrenör değil ve ikincisi e, sürekli e, bindirdiği jokey Christopher Elliott e, bu safkana binmemiş. Yani yüzde yirmi yedi koşuyorlar. Melanie Giddings'le e, Christopher Elliott'ın kazanma oranı yüzde yirmi yedi. Ona rağmen bir numaraya bindiği için ya bu safkanı hesabı tek vermekten çekindim ama dediğim gibi kombine bahiste üç numarayı değerlendirelim ki e, şöyle söyleyeyim. Safkan'ın yani ekürü Caper Lane Farm ekürüsü daha önce John Velazquez'e bir kere at vermiş. Onda da kazanmış. Bundan dolayı da Johnny V biniyor olabilir bu koşuda üç numaraya. Eğer ki böyleyse ben net olarak e, kazanmasını bekliyorum ki anne kardeş de bu safkanı Federal Judge bu mesafede grup kazanan, çimde kumda kazanan, ön tarafı düşüp hatta süratli bir isim. Grup koşu kazanmış da bir isim. Yetenekli bir safkan. Anne kardeş de bu isim. Yani anne hattı çok iyi. Baba zaten sürekli bin iki yüzde kum pistte kazanmış Lord Nelson e, bence tam bu mesafenin zaten e, pedigrisi. E, bu bağlamda bu safkan da özellikle bas, box çıkışı sekiz yüz kırk yedilik bir galop yapmıştı. O galobunu tekrarla ve sonrasındaki sekiz yüz kırk sekizlik idmanlarını da sahaya yansıtırsa, koşuya yansıtırsa üç numara Red Velvet King ben net olarak kazanmasını bekliyorum. Söylediğim gibi çok net önde. Kuponu küçültmek isteyen arkadaşlar da bu safkanı banko olarak riske edebilirler. Tabii ki rakip noktasında biraz önce değindiğim bir numaralı e, Katie King, Christopher Elliott'a değinmiştim. Yani bu safkanla start alıyor olması e, beni düşündürdü ve biz önceki koşusunda kapalı gözlük denenmişti. Bugün kapalı gözlüğü de çıkartıyor bu safkan. Hazırlıkları da fena değil. üç numara eksik koşarsa ilk devreye girecek isimdir. Daha sonra da iki numaralı Juliana's Dream diyeceğim. E, bu safkan el değiştirdi. Son koşusunda çimde kısa mesafede bir koşu gördü. E, Totos'unda gördüğünüz gibi ikinciliği bin iki yüz metre kum pistte oldu. Ön tarafa hamle yapmıştı. Bugün yine iyi start alıp ön tarafa kendini atabilirse bir beyaz bayrak aynı koşusu yapabilir. Bu safkanı da yine üçüncü sıradan değerlendirelim.
Daha sonra yedi numaralı Broke All the Rules. Esasında hani hazırlıkları çok iyiydi. Böyle sekiz yüzde kırk dokuzlar, elliler falan yaparak hazırlanmış. Ama e, şöyle söyleyeyim, hemen notlarıma bakıyorum. Anne kardeşi dört kere bu mesafede kazanmış bir isim. E, ve Frosted yavrusu ya bu safkanda ihmal edilmez. Bu isimler bende çok önde. Daha da uzatmamak için dört numaralı Bodegas, sekiz numaralı Passion and Grace, beş numaralı Sunshine Lily ve altı numaralı Sugar Wright'la e, burayı kapatalım sevgili dostlar. Yani kısacası burada üç e, ya gelir ya da hepsi şeklinde düşünüyorum burayı ve ilk ayağı bu şekilde değerlendiriyorum sevgili dostlar. Hemen ikinci ayağa geçiyorum. bin iki yüz metre çim pistte koşulacak bu koşu. Ee, evet, iki isim main track only, yani sadece e, kum pistte koşabilecek safkanlar var. dokuz ve on numaralar. dokuz ve on numaralar koşudan çıktı. sekiz isim start alıyor burada. Buradaki yorumlarıma da gelince esasında öne hamle yapacak isimler var burada. Ama özellikle ben e, yani dört yüz otuz bir günlük arası sıkıntı da olsa üç numaralı Feltrinelli'yi ben e, favori olarak önereceğim. Şimdi kaçarak kazanmış. E, Manuel Franco ile zaten kazandı. İlk defa işte operasyon geçirdi. Gelding olarak koşacak bu safkan. E, kulvar avantajı da var. üç numaralı kulvar avantajı. E, hazırlıkları da fena değil. Uzun süredir de hazırlanıyor. İdmanları da iyi bu safkanın. E, dediğim gibi Manuel Franco ile daha önce kazanmış bir isim. Ön tarafa kendini atarsa net bir koşu yapabilir. üç numara benim favorim. Yine ön tarafa hamle yapacak isimlerden, yani bu safkan bir de gidebiliyor. Hani dışta kalıp, üçün dışında kalıp böyle ikiye konumlanıp düzlükte arttırıp da koşabiliyor. Yetenekli bir safkan bu safkan. sekiz numaralı Bosun. Ee, bu safkan da dıştan doldurup liderliği alabilirse e, şanslı olacaktır. Yani e, denk grupta start alıyor. Ama hani bu iki safkan, hatta iki numara da bunlara eklenebilir iyi çıkış yaparsa. Ön tarafta biraz yüksek tempo olursa özellikle dört numaradan iyi bir koşu bekliyorum. Innate'den e, tam bir çim pedigriye sahip. E, No Nay Never yavrusu zaten, kısrak tarafı da çim. E, düzlükte bence bu safkan eğer ki o tempolar olursa e, net olarak kendini hissettirir ve rahat da bir koşu yapabilir. Yani son yüz elliden sonra bir bakmışsınız ayırmış, üç dört boy yapmış olabilir. Bu safkanı da muhakkak değerlendirelim. E, daha sonra da ben yedi numara Flat to Damat diyeceğim. Flavien Prat ile start alıyor. Bu safkan son koşusunda Kentucky'de, Kentucky'de zaten az çok izledik hep beraber. Sürprizin çok olduğu bir pist ve sprint atan safkanların zorlandığı bir pist. Ama son koşusunda o kadar düzgün bir sprint attı ki çok gerilerden geldi. E, buna rağmen ön tarafı doldurdu geldi. Ben çok beğendim safkanı.
Bugün yine ön tarafta bu koşuda biraz tempo olursa bu safkan da son yüzden sonra en dıştan e, adını duyarız. Son ellide de koşuyu kopartıp kazanabilir. Bu safkanı da muhakkak değerlendirelim. Kısacası burası üç, dört, sekiz ve yedi şeklinde dostlar. Bu arada mesaj var mı? Onu kontrol edeceğim. Ve sevgili dostlar, yarışı izleyenler hemen zaten mesaj bölümünde görüyorsunuz. Ee, burada e, kupon, benim oynadığım kuponun tamamı da var. Oradan da e, hemen tıklayıp kuponu da oynayabilirsiniz. Bu arada sevgili Ünal Babacan e, sağ olsun bir mesaj atmış kendisi. Hemen o mesajı da okuyacağım. Sayfayı da yeniliyorum. Evet. Hasta halinle verdiğin emek için teşekkür ederiz. Şans senin olsun dostum demiş. Çok teşekkür ederim Ünal. Evet, e, bugün ciddi hastayım. Dün akşamdan beri yani e, bulunduğum yerde bir salgın var. Yani ilde Düzce'de. Yani önüne gelen herkes hasta, aynı hastalığı yaşıyoruz. İşte sırt ağrısı, bacak ağrısı, aynı Covid gibi. Yani e, bugün de tabii doğal olarak işe de gitmek zorunda kaldık. Malum hayatta devam ediyor. E, çok da dinlenemedim. Ama dersimize çalıştık Ünal'cığım. Seviyoruz bu hayatı, öyle söyleyeyim. Ya bu sporu seviyoruz ha, öyle diyeyim. E, zevk alıyoruz. Biraz hayattan e, nasıl diyeyim, hani sıkıntılardan böyle e, uzaklaştırıyor bizi. E, ve sevdiğimiz spor olduğu için de olur da bir de ikramiye kazandırırsak çok da mutlu oluyoruz. Evet sevgili dostlar, e, mesajımızı da okuduk. Hemen devam edeceğim. E, dördüncü koşu üçüncü ayakta bin yedi yüz metre çim pistte dişilere ait bir koşu. Burada da iki, altı, yedi, on bir, on iki, on üç nolu safkanlar e, çıktı. Keşke şöyle diyecektim. Ya ben pistin değişmesini çok bekledim. Burada bir numarayı net olarak banko verecektim. Yani kum pistte çok başarılı koşacağını düşünüyorum bu safkanın. Ama çim pistten devam ediyoruz. E, pistler değişmedi. E, buradaki yorumlarıma da gelince ben buraya tabii ki hepsi seçeneğini kullanacağım. Çim pistte çok ayırt edemedim safkanları. Ama öncelikle on numaralı Isadora Duncan'la başlayacağım. Bir Dubawi temsilcisi Chad Brown antren ediyor. Flavien Prat biniyor. Zaten bu ikili çok iyi anlaşıyorlar. Pedigree zaten yani Dubawi hani çim pistte çok da konuşmaya, detay vermeye de gerek yok. Her zaman e, iyi koşmuştur yavruları. Anne de on dörtte beş yapmış bir safkan ve iki tane de grup koşu kazanmış. Grup üçtü yanlış hatırlamıyorsam ikisi de. Ve dediğim gibi böyle bir pedigre, işte bu ekip, e, böyle bir anne, böyle bir baba. Isadora Duncan'ı ben ilk koşusunda e, favori olarak önereceğim. Ha dediğim gibi dişi koşu, iki yaşlı dişiler. E, bunların da ilk koşuları, işte koşu görenler de var, başarılı olup olmayanlar var. E, dolayısıyla sürpriz de açık. E, bu bağlamda ben e, diğer isme değineceğim. Bir numaralı The Jeweler. Evet, yani kum olsaydı Çok net banko önerecektim çünkü annesi iki tanesi buraya dört koşu koştu, iki tanesi grup bir kazandı. Çok nitelikli bir anneye sahip ki bu koşulardan biri de bir Breeders' Cup Juvenile Fillies Stakes'i kazandı. E, grup bir ya çok önemli bir koşu e, dişiler için. E, dediğim gibi e, bu nitelikli anne ve baba da zaten e, şampiyon aygır, Into Mischief. E, bundan dolayı çim pisti yapabilir. Yani babadan dolayı çim pisti yaparsa bu safkan zaten e, şey dişiler babaya çeker derim her zaman. E, bu bağlamda biraz da annenin de vermiş olduğu kaliteyle e, bugün bir sürpriz yapabilir. Şu anda yüzde altı e, A G F'si bence gayet güzel. E, William Mott'la Alvarado'nun uyumu da zaten müthiş. Bu safkanı muhakkak sürprizde değerlendirelim. Daha sonra sekiz numaralı Blue Madame diyeceğim. Yine bir Duvar temsilcisi, Kısrak Babası Deep Impact. Yani ilk koşusunu ben çok ölçü almıyorum. Çok sıkılmadığını düşünüyorum bu safkanın. Anne kardeşi de grup bir kazanmış bir isim zaten. Yani bu ikinci koşusunda farklı koşacaktır. sekiz numarada yüzde beş A G F'si ile dikkat çekiyor. Bu ismi de e, üçüncü sıradan değerlendirelim. Ve dördüncü sıradan Belle of Georgia diyeceğim. Wooden Bassett temsilcisi, kısrak babası Oasis Dream. Yani anne esasında bin dört yüzde kazanmış. Anne kardeşi de bin altı yüzde kazanmış. Biraz mesafe e, kısıtlı gibi dursa da ben babadan Wooden Bassett'tan dolayı bugün mesafeyi yapabileceğini düşünüyorum. Genelde buradaki safkanların zaten idmanları hem çim pist hem kum pist idmanları çok başarılı değil. Çok sıkarak böyle hazırlanmadılar. İki yaşlı oldukları için. O yüzden idman derecelerini de açıkçası çok dikkate almadım ama yani böyle bir kalite pedigriyi de burada ihmal etmeyelim. Bu safkanın da şey yüzde yedi. E, bu dört isim ben de önde ama tabii ki e, koşu gören, iyi de koşan dokuz numaralı Fraudster, e, daha sonra üç numara One More Guitar ve dört numaralı Give Your Best de ekleyerek burada tüm isimleri değerlendirelim sevgili dostlar. Ama dediğim gibi burada bir on bir sekiz e, veya şöyle de yapabiliriz. on bir sekiz beş sıralı üçlü kombine şeklinde de, de değerlendirebiliriz ya da ya da burada on bir sekiz beş bir tek kolon ikili, tek kolon sıralı ikili gibi e, kombineler değerlendirebiliriz diyerek bu koşuyu da tekrarlayayım. on bir sekiz beş dokuz üç dört diyerek tüm safkanları burada değerlendirdim sevgili dostlar. Hemen beşinci koşuya geçeceğim. beşinci koşuya geçmeden önce hemen notlarımı açıyorum. Evet. Yani burada ilk bankom burada e, seçtim. E, hatta seçmek zorunda kaldım. altı numaralı Winter Ghost çıkınca E, burada bir tek ön tarafta yedi numaralı Laughing Boy kaldı. Yani burada çok ön tarafa hamle yapacak e, bir isim de yok. Belki o Firecracker girebilir dört numara ama o da intihar etmiş olur. Eğer ki bunun temposuna girerse. Ben onu da yapacağını, çok presleyeceğini de açıkçası düşünmüyorum. altı numaranın çıkmasıyla da ön tarafta öyle e, boş kalacak. Gayet de formda, son üçüncülüğü de baskı yemesine rağmen gayet iyiydi. Diri kalmıştı. Sonlara doğru düşmüştü Safkan. Bugün ön tarafta tek kalacak olan yedi numaralı Laughing Boy Kendrick Carmouche'la beyaz bayrak aynı yapıp kazanmasını bekliyorum. Net banko olarak yedi numaralı Laughing Boy'u burada öneriyorum sevgili dostlar. Evet. İlk bankomuzu da aldık. bin sekiz yüz metre kum pistte bir beyaz bayrak ayna dedik yedi numara için. Ve daha sonra altıncı koşuya geçiyorum. altıncı koşuda da dişilere ait bir koşu yine. bin iki yüz metre çim pistte koşulacak. Burada da dokuz, on, on bir numaralı safkanlar çıktı. Bunlar da koşunun değişmesini bekleyen Main Track Only olarak kayıtlı olan safkanlardı. Dediğim gibi burada sekiz isim start alıyor. bin iki yüz metre çim pistte. Buradaki yorumlarımı da gelince, evet, burada hani stili belli olan net iki isim var. iki numaralı Kerry ile üç numaralı Patria. Ee, zaman zaman dört numaralı Blossoming Erudite bu safkanda ön tarafa hamle yapabiliyor. Ama hani iki numara biraz daha seri tabii bunlarda ama yine de bu üç dörtte e, biraz tempoyu yükselteceklerdir diye düşünüyorum. E, son koşusunda iki numaraya geçen bir numaralı Strictly Tabu'yla başlayacağım. Dediğim gibi iki numarayı geçmişti. Safkan gayet formda. Kolay da kazanmıştı. Esasında bu Safkan da hani e, banko olarak önerebilirdim ama bu pisti sevmiyor. Yani Saratoga'da farklı koşuyor, burada farklı koşuyor. Pistten dolayı ben yanına isimleri yazdım. Hatta burayı da e, kapatmaya kadar gittim zaten. Ufak ufak geldiğimiz için zaten son ayakta da bankomuz var. E, ondan dolayı rakip öneriyorum bu safkana. E, ilk, ilk rakibim altı numaralı Slightly Boozy. E, bu safkan Manix yavrusu. Kısrak babası Into Mischief gayet kaliteli pedigriye sahip. E, Franco ile Aqueduct'ta bir sıfır sekiz ile kazanmıştım. Bu mesafedeki o koşusunu ben Safkan'ı çok beğendim. Koşuyu üç takip etti. Düzlükte arttırdı, kazandı. Aynı bir numara gibi koşuyor. Buradaki bu Safkan için bir numaraya göre bir tık avantajı şöyle. E, altı numaralı kılvardan çıkıyor olması. Beraber çıkacaklardır. üç dörde veya dört beşe yatacaklar. altı numara dışta olması, dıştan daha iyi atak yapacak olması ki içeri alırsa Manuel Franco biri e, orada sıkıştırırsa ve yerinde yürürse koşuyu kazanabilir. O yüzden bir numara kadar şanslı görüyorum altı numara Slightly Buzi'yi. E, bu iki safkan bende çok önde. Hatta ufaktan da bir ikili denenebilir bu isimlerle. E, daha sonra da Yine sprinter bir isim. beş numaralı Linari. E, ön tarafta çok daha fazla yüksek tempo olursa, hani iki üç dört gerçekten böyle ön tarafta kapışırsa sonlarda da bu safkan adından söz ettirebilir. E, nitelikli bir isim bu da. Daha sonra yedi numaralı Weekend Rex diyeceğim. E, bu safkan da Flavien Prat ile start alıyor. Hani son totaları kötü ama böyle bu da isim de sprinter. E, bir türlü yetiştiremiyor. Prat ile farklı koşabilir bugün için. Tempo da yükselirse. Benim dördüncü ismim. Daha sonra ön tarafta iki numaralı Kerry. Dediğim gibi bir numara hani e, bu pistte biraz eksik koşuyor. İki numara da bu pisti biraz daha fazla seviyor. Ön taraf hamle yapar. üç dördü de küstürürse koşuya e, koruyacağı tempoyla bir beyaz bayrak aynı koşusu gelebilir bu safkandan da. Daha sonra da sekiz üç dört diyerek burayı kapatalım sevgili dostlar, geniş bütçeler. Ama dediğim gibi bir altı ben de burada çok önde. Daha sonra beş yedi iki, sonrasında da sekiz üç dört şeklinde kapatıyorum burayı ve son ayağa geçiyoruz. Son ayağa geçmeden önce de hemen e, yorumlarıma bakayım ve e, sevgili yönetmenimizden iki numaralı Safkan'ın e, son koşusunu rica edeceğim. Ayrıyetten burada altı numaralı Oat Kotur da yine o koşuda koşmuştu. E, o koşuyu da ekrana getirebilirsek, e, zaten yayından önce iletmiştim. Evet, şimdi geliyor. Yani burada da bu, bu koşuda da iki numaralı Safkan. Bugün iki numaralı Safkan da bu koşuda da iki numaralı Safkan. Zaten gayet tempolu da bir koşu oldu. Hani mesafesine göre o gün için. Ha, çim pistten kum piste alınmıştı, ıslaktı. Burada şu an yanlış görmüyorsam e, dördüncülükteki isim Ayrı Ortiz Junior'la start alıyor. Bugünkü altı numara da yine o koşuda yanlış hatırlamıyorsam altı numaraydı. Ayrı Ortiz çok kötü bir hamle yaptı. Tam böyle viraj dönülürken şu an ön tarafa yakın gidiyor dördüncülükteki isim. Yanlış bir tercih yaptı. Safkan o pistte ağır olan yere iç tarafa soktu. İç tarafa sokmasına rağmen Safkan biraz pustu ama yine geldi. Yanındaki rakibe e, hakim oldu. Şu an izliyoruz hala dördüncülükte. Daha sonra da bu Safkan'la ilgili zaten e, detayları da vereceğim. Pardon, şu an üçüncülükte şu mavi jokey ön tarafa bir türlü e, ayıramadı. Şu an üçüncülükte iç taraftaki isim. Zaten olay burada başlıyor. Yani burada Ayrı Ortiz biraz dışarı hamle yapabilseydi çok daha etkili olacaktı ama özellikle içte kaldı. Zaten yanındaki isim de sıkıştırdı. Oradan doğru dürüst ataklarını yapamadı. Gördüğünüz üzere. Şu an ortadaki altı numara da bugün koşudaki altı numara. O safkanı da değindireceğim.
O at Couture bu safkanda. Daha sonra tabii bu kadar yüksek tempoda da üç numara geldi. Koşuyu kazandı ama görüyorsunuz iki numara yine altı numaraya hakim olarak yarım boyda olsa içte kalmasına rağmen e, hakim olarak bitirmişti. Ki bence e, pistte iki numaraya göre dezavantajlı bir pistte. Bugün net olarak çim pistte koşacaklar. Mesafenin yüz metre uzaması da e, bu safkan için e, daha e, nasıl söyleyeyim avantajlı olacak. Kelime aklıma gelmedi. Avantajlı olacak o yüz metrede. E, dediğim gibi koşuyu gördünüz. Bu koşuda da çıkan isimler var. Ee, özellikle yedi numaranın çıkması ön tarafa hamle yapan bir isimdi. altı ile iki kaldı önde. Flavien Prat tercihi bence iki numarayı Prat ön tarafa atacak. Yani bu benim düşüncem. Tabii diğer seçeneği de söyleyeceğim. Ama iki numarayı ön tarafa yap- atarsa yani bu grupta e, bir beyaz bayrak, çok net bir beyaz bayrak aynı koşusu gelir. Ben net olarak kazanmasını bekliyorum. Asking for a Friend'in ön tarafa hamle yaparsa olur da altı numara ön tarafa hamle yaparsa ben başka bir ismin ön tarafa hamle yapacağını düşünmüyorum. Umarım yanılmam. Ha, yanılsan da fark etmeyecek. Düzlükte gene Asking for Friend'in ben hakim olacağını düşünüyorum ama altı numara da hamle yaparsa şöyle söyleyeyim. Çok yakın gidecektir. Yine bu koşuda olduğu gibi içinde kalacaktır ama hani o gün e, kum pisti, ıslak kum pistin dezavantajı vardı. Bu sefer çim pistte o iç taraftaki dezavantajı da hissedeceğini düşünmüyorum. Ama hemen arkasına da konumlanıp böyle çok dibinde gidip e, bir düzlük yarışı da yapabilir Flavien Prat. Dışına alıp da bu sefer atak yapabilir. O dediğim gibi o son yüz metrenin uzaması, koşunun yüz metre uzaması burada çok avantajlı olacaktır bu safkan için. Bu safkanın annesi de hiç koşmamış bir isim ama ikinci annesi de otuz beşte yedi çim pistte, bu mesafelerde otuz beşte yedi yapmış bir kısrak. Ee, dediğim gibi bugün çim pistte iki numaralı Asking of Friend'in e, ya önde giderek net bir beyaz bayrak aynı koşusu yapmasını ya da iki gidip etkili bir düzlük sprintiyle koşuyu kazanmasını bekliyorum. Flavien Prat idaresinde banko olarak öneriyorum sevgili dostlar iki numarayı da. Böylece çift banko yapmış olduk. Bu iki ismi de kombine bahis olarak da değerlendirebilirsiniz. Verdiğim isimlerle, e, önde verdiğim isimlerle yine eşleştirip üç veya dörtlü e, kombine bahis şeklinde de değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Evet, yedi koşulu Belmont e, programımızın e, sonuna geldik. E, bu saatte on sekiz otuzda her gün Yarıştayız Amerika'dayız. Diğer değerli yorumcu arkadaşlarımla beraber her gün Amerika yarışlarını yorumluyoruz. E, destek veren, e, kanalı beğenen, paylaşan ya da beğenmeyen varsa beğenir veya paylaşırsa çok sevinirim. Yayında emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Hepinize bol şanslar, iyi akşamlar diliyorum.